Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Beaulis'in ve Lykd'ın en yeni ürünlerini deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Ve beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi hemen ürünleri size göstereyim. Her zamanki gibi fiyatlarını konuşalım. Daha sonra da denemeye başlayalım. Makyajımızı yapalım. Hala iyileşemediğim için sesim biraz garip geliyor olabilir. O yüzden <laughs> kusura bakmayın. Hemen ürünleri göstereyim size. Ee, Beaulis'in, Beaulis'in değil pardon, Gratis'in yüzde elli indiriminde ilk defa gördüğümüz bir ürün vardı. Lykd'ın kaş şekillendirici wax'ı. Ben bunu indirimli olarak kırk iki liradan aldım. Sanırım şu anda da bu fiyattan satılıyor. Hemen size şöyle bir göstereceğim. Ben güneş kremimi de sürmedim. Onu da sizinle birlikte süreceğim. Şu anda cildimde hiçbir şey yok. Hatta Roaccutane'ın ikinci ve üçüncü ay videosunu birlikte çekeceğim. Ee, o videodan önce de şöyle bir cildimi göstereyim size. Yani o videoda da gösteririm muhtemelen ama hazır böyle hiçbir şey yokken şöyle bir göstereyim. Şu an sadece bir tane aktif sivilcem var. Onun dışındakiler de lekeler tabii ki. Neyse, Roaccutane videosunda konuşacağız. Ben şimdi kaş wax'ını göstereyim size ama çıkaramıyorum. İçerisinden şöyle bir tane minik bir fırça çıkıyor. Bir de <laughs> bir de dediğim ürünün kendisi. Şöyle minik bir kaş şekillendirici wax var. Fiyatına göre o videoda da biraz minik bulduk yani hepimiz. Çünkü normal fiyatı seksen küsür lira, yüzde elli indirimle kırk iki liraydı. Şöyle bayağı minik, yani bu jel eyelinerlar gibi olan bir kaş şekillendirici wax. Şimdi biz bunu deneyeceğiz ama sıralamada bir şey yaptım. Direkt başladım videoya. Olsun, size ürünleri göstereyim. Sonra ben hemen güneş kremimi süreceğim. Bunun dışında sizin bayağı bir zamandır merak ettiğiniz ve benim elimde de bayağıdır olan ama bir türlü deneyemediğim ürünü sonunda deneyeceğiz. Bu Glide Eyeliner'ın Dark Berry olanını deneyeceğiz. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam elli liradan aldığımı hatırlıyorum. Sanki kırk dokuz liraydı indirimli fiyatı. Birazdan bunu da deneyeceğiz. Ve en son çıkan dolgunlaştırıcı etkili glossları var. Bu glossların diğer renklerinin fotoğrafını çektiğimi hatırlıyorum. Buraya mutlaka koymaya çalışacağım. Fiyatı da ya kırk dokuz liraydı ya elli dokuz liraydı. kırk dokuz gibi hatırlıyorum. Ben hangi rengini almışım? Umarım burada yazıyordur. Etiketini çıkardım çünkü. dokuz yüz, dokuz yüz altı Sparkling'i almışım. Şöyle göstereyim. Ben biraz daha bu tonları seviyorum pembelerdense glosslarda. İçerisinde böyle çok güzel ışıltılar var. Umarım güzel bir glosstur. Pek böyle dolgunlaştırıcı etkisi olmadığını duydum ama bilemiyorum. Bunun dışında da bir tane pastelin şöyle ojesini aldım. Bu yüzde elli gratis indiriminde almadığıma çok pişman olmuştum. O e, set halinde dört oje pastelin elli liraya inmişti. Almamıştım ama şu renge bayıldığım için bunu aldım. Zamanımız kalırsa ki kalır diye tahmin ediyorum. En azından bir tırnakta rengini size gösteririm. Bunu da yirmi liradan aldım. Ben şimdi hemen güneş kremimi sürerek makyaja başlayacağım ama öncesinde bu videoyu Ee, açmadan önce bir tane kağıt maske denedim ve çok beğendim. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Barolab'ın şu maskesini denedim. Kağıt maskesini. Ben daha önce sanırım bu maskeleri denememiştim. Çok beğendim. Ben marka e, gönderisi olarak şu anda tanıştım. Yani Barolab'ın başka ürünlerini kullanmıştım ama kağıt maskesini denememiştim. Normalde de kağıt maskeleri çok etkili bulmuyorum ama bunu çok beğendim. Yani şu an sadece kağıt maskeyleyim. Birazdan da güneş kremimi süreceğim. Bu maskenin özelliği bariyer güçlendirme, nemlendirme. Ya hakikaten çok iyi hissettirdi ve kızarıklıklarımı hafif de olsa böyle şey yaptı. Nasıl diyeyim? Baskıladı. Kamerada biraz görünüyor ama aynada aslında daha hafif görüyorum ben kızarıklıkları. O yüzden çok beğendim. Haftada bir muhtemelen yapacağım. Bu akşam muhtemelen bundan sipariş edeceğim. Tanesi yirmi dokuz liraydı. Daha fazla iniyor mu bilmiyorum ama yani indiğinde de mutlaka size link bırakmaya çalışacağım. Gerçekten çok beğendim kağıt maskeyi. Şimdi hemen CeraVe'nin elli S P F'lik güneş koruyuculu nemlendiricisini uygulayarak başlıyorum. Sonra da ürünleri denemeye başlayacağız. Bunu çok beğendiğimi söylemiştim. Bir videoda denemiştik. Bugün birazcık az kullanacağım dedim ama yine bir parmağa yakın kullandım. Saç bandımı da almadığım için şöyle dikkatli dikkatli uygulayayım. Bu arada bir yandan da birazcık sohbet edelim mi? Aklıma bir şeyler geliyor, sizinle paylaşmak istiyorum. E, tırnaklarımı şimdi kamerada görünce geçen ben hamama gittim. <laughs> Instagram'da da sizinle paylaştım. Çok çok beğendik. E, şeyde nasıl anlatayım size, ceviz mi oluyor o taraf? Neyse söylerim size. Anadolu yakasındaysanız e, Süreyya Hamam'a gidebilirsiniz. Yani muhtemelen buradakilerin çoğu biliyordur. Gerçekten çok güzel bir hamam ve çok hoşuma gitti. Çok çok önce ben hamama gitmiştim. Neyse, anlatacağım şey hamam değildi. Hamamı e, sonra bir vlog şeklinde ben size göstereceğim. Yani tabii ki içini değil de bir dahaki gittiğimizde çantamızı birlikte hazırlarız. Şeyi söyleyecektim size. Tırnakları görünce e, ben aslında ya iki kez bu e, tırnakların videosunu çektim ama ben çok sık kullandığım için, siz de beğendiğiniz için çok fazla D M alıyorum bu konuyla alakalı. Tırnakları düzgün şekilde taktığıma gerçekten emin oldum. Hamamda bir tanesi mi çıkmaz? O yüzden suda tırnaklarınız çıkıyorsa gerçekten bu tırnakları doğru takmıyorsunuzdur <laughs> arkadaşlar. E, haberiniz olsun. Hamamda bile çıkmadı. Yani o kadar yıkandım, tırnaklar çıkmadı. Söyleyeceğim şey buydu. Şimdi hemen ben kaşlarımı doldurmaya başlıyorum. Evet, kaşlarımı doldurmaya başlıyorum dedim ama şekillendirmedik tabii ki. Şöyle denemeye başlayalım. Tekrar size yakından göstereyim. Şöyle şeffaf bir jel. Minicik bir fırçası var. Birazcık alıyorum fırçaya. Hiçbir hissi yok. Çok hafif. Eğer tutuculuğu güzelse, hani şimdilik iyi görünüyor ama tabii ki gün sonuna kadar bir bakmak lazım. Fırçası da çok tatlı. Herhangi bir beyaz bir kalıntı da yok ama bu beyaz kalıntılar genelde biliyorsunuz şu fırçaların temizlenmemesinden kaynaklı oluyor. O yüzden şu an ilk defa kullandığımız için zaten öyle bir şey yok. Eğer gün sonuna kadar iyi bir şekilde kaşları tutarsa bence güzel bir ürün gibi. Çünkü şu an kaşlarımda sanki hiçbir şey yokmuş gibi.
Kesinlikle ağır bir hissi yok. Sadece hani yirmi liraya falan da çok iyi kaş şekillendiriciler var ya, bir tanesi Freya. Ben çok severek kullanıyorum. Hani onun boyutu da daha büyük. Ekonomik olarak bakacak olursak tabii ki onları tercih etmek daha iyi olabilir. Ama bu da güzel gibi ve direkt çantaya atmalık. Sanırım bunu beğeneceğim ben. Şimdi ben hemen her zamanki ürünlerimle kaşımı dolduracağım. Tabii ki Lykd'ın kaş kalemiyle dolduracağım. Şuradan hemen e, çantamı alayım. Ses olmasın diye size söyleyeyim dedim. Hemen azıcık şöyle dolduracağım. Evet, bu sefer kaşlarımı kendim aldım ve şu alt sırayı bırakmışım. O yüzden şurası biraz garip duruyor. Bunu düzelteceğim. Şimdi göz makyajına geçmeden önce bence tenimizi yapalım ki sadece eyeliner'ı kullanalım. Eyeliner'ın rengini görelim. Ben her zamanki gibi Estee Lauder fondötenimi uygulayacağım. Fondötenimi uygulamadan önce birazcık makyaj bazı da kullanmak istiyorum. Her zamanki gibi Wet n Wild'ın bu paketini <laughs> leş gibi yaptığım e, Impossible'ını kullanacağım. Çok hafif gözeneklerimizi gizleyelim. Şöyle pıt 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 pıt. Far bazımı uygulayacağım. Çok çok az. Sonrasında da çok çok az hemen kapatıcımdan uygulayacağım. Şöyle çok hafif de sabitleyeceğim göz kapağımı. Wet n Wild'ın bu son çıkan şeffaf pudrasını kullanacağım. Tabii ki kapağı kırık. Ben şimdi şöyle düşündüm. Ten makyajını tamamen bitireyim. Allığımı da bronzerımı da uygulayayım. Daha sonra hemen eyeliner'a geçelim. Ben bronzer olarak sürekli kullandığım Wet n Wild'ın bu Sunset Striptease'ini uygulayacağım. Bunun da kapağı kırık ve artık kesinlikle karar verdim. Bir daha almayacağım. Çünkü yani hiç hijyenik değil ve yazık günah. O yüzden bir daha almama kararı aldım deyip üçüncüyü de alacağım muhtemelen ama gerçekten yani iyi bir bronzer bulmaya çalışacağım. Allık olarak da Golden Rose'un bu sıfır iki numaralı hem allık hem de ruj olan ürününden kullanacağım. Şöyle bol bol uygulayayım. Ben birazcık bronzerımla göz kapağımdan geçeceğim. Biraz ısıtmak istiyorum. Sonrasında da çok hafif bir şekilde Wet n Wild'ın Lights Off paletiyle, kırık paletle şu simli renkten birazcık yine göz kapağıma geçeceğim. Çok hafif bu simli fardan geçiyorum. Evet, şimdi gelelim beni en heyecanlandıran ürüne. Renginden falan değil, tamamen çekmekle alakalı şu anda derdim. İnşallah güzel bir şekilde rengini size gösterebilirim. Dark Berry şöyle üç yüz doksan dokuz numaralı eyeliner. Şöyle keçe uçlu. Hemen bir rengini size kolumda göstereyim.
İnşallah güzel çekebilirim. Rengi çok güzel görünüyor. Şöyle. Evet, şimdi çekmeye başlıyorum. Ben birazcık şöyle aynaya baka baka e, çekeceğim ama sanırım el aynasıyla ben bunu yapamayacağım. O yüzden diğer aynamı yaklaştırayım. Çok da size bakamayacağım, söyleyeyim. Sonra hiç çekemiyorum. Farla mı geçseydim üzerinden? Ama bu sefer de rengini tam net göremeyiz, değil mi? Neyse, ben birazcık odaklanıp çekeceğim. Arkadaşlar yok, ben kesinlikle eyeliner falan çekemiyorum. Özellikle video zamanlarında kesinlikle kesinlikle çekemiyorum. Ee, taktik verecekleriniz olacaktır ama olmuyor. Vallahi olmuyor videoda. Ee, İkisi yani inanılmaz kötü oldu birbirinden. O yüzden sadece rengine bakın. Çekemiyorum. Farla çok güzel e, çekebiliyorum ama şu keçe uçlularla çok çok nadir ikisi birbirine benziyor. Bir şuna bak, bir şuna bak Allah aşkına. Neyse, biliyorsunuz her beaulis eyeliner çıkardığında aynı şeyi yaşıyorum ben. O yüzden biliyorsunuz. Şöyle size rengini göstereyim. E, gittikçe koyulaşan bir eyeliner. Bu arada ıslak mendille çıkarmaya çalıştım. Yani çok fazla dağılmadı. Hatta hiç dağılmadan siliniyor. E, kalıcılığı iyi gibi yani. Gün sonunda göreceğiz ama bence kalıcılığı fena değil gibi görünüyor. E, bunun dışında, ay arada sesim de çok kötü oluyor. Neyse, bunun dışında e, durdukça koyulaşan bir eyeliner. Hani mürdümden de çok çok koyuya gitti. İlk sürdüğümde rengini gördünüz. Şimdiki hali bayağı koyu duruyor. Hani simsiyah tabii ki durmuyor ama gittikçe koyulaşıyor. Şöyle göstereyim size. Bu, bu tarafı biraz daha iyi e, çektiğim için şöyle rengini göstereyim. Pek e, şurada duran gibi değil. Yani bayağı koyulaşıyor. Haberiniz olsun ama yine de çok güzel. Yani böyle özellikle kahve makyajlara çok yakışır diye düşünüyorum. Şu tarafı gerçekten görmezden gelin. Hemen rimel sürelim. Bu görüntüyü unutalım. Hemen rimel sürüyorum. Şöyle Essence'ın rimelini uygulayacağım. Şu eyeliner çekme aparatlarından mı alsam acaba videolar için? Onları kullandınız mı? İşe yarıyor mu? Eğer işe yarıyorsa vallahi videolar için öyle aparatlar alayım. Çünkü stres yapıyorum çekemedikçe ve çekemiyorum. Eğer bir öneriniz olursa onlardan alayım ben. Şimdi gelelim gloss'a. Ben bu gloss'u çok merak ediyorum çünkü dolgunlaştırıcı etkisi olduğu söyleniyor. Ama deneyenler de öyle bir etkisinin olmadığından bahsediyor. Zannediyorum ki mentollü bir gloss. Şöyle bakmaya çalışıyorum ama göremedim. Aa, var. Tabii ki var. Dolgunlaştırıcı gloss. Muhtemelen yakacaktır. Bendeki numarasını tekrar e, paylaşayım. dokuz yüz altı numara Sparkling. Rengi şöyle. Çok güzel böyle yansımaları var. Umarım güzeldir. Şöyle bir fırçası var. Ben hiçbir şey, yani dudak kalemi vesaire kullanmadan uygulayacağım ki şu ışıltılarını bir görelim.
Işıltılarını çok hafif sim sim görebiliyorsunuz. Şöyle duruyor. Dudak kalemiyle vesaire çok güzel olabilir ama kendi başına da gayet güzel. Çok hafif yanmaya başladı. Şimdi birazcık e, bekleyelim. Aslında keşke bir tarafına sürüp bekleseydik. Gerçekten dolgunlaştırma etkisi var mı diye ama şöyle göstereyim size. Anlarız bir şekilde diye düşünüyorum. Çok hafif yanmaya başladı. Birazcık bekleyeyim, sonra geleyim. Ee, bir görelim dolgunlaştırma etkisi var mı? Hatta şöyle yapalım. Ojeyi denemediğimi fark ettim. Dudaklarımı şöyle beklerken ben size yakından bir göstereyim gloss'u. Ojeyi de deneyelim. Şöyle bir iki tırnağıma süreyim, en azından rengini göstereyim size. E, numarası üç yüz elli bir. yirmi liraya almıştım. Pastelin şu yeni ojelerinden. Şu an çok fazla yanmıyor bu arada dudağım. Her zamanki böyle gloss yapışkanlığı tabii ki birazcık var. Onun dışında gayet güzel görünüyor. Bence kesinlikle alınabilir. Gayet güzel görünüyor. Ama e, böyle elinizde bu tarz bir gloss yoksa ben açıkçası pastelin dolgunlaştırıcı gloss'unu almanızı tavsiye ederim. Ben onu çok beğeniyorum. Cam gibi bir görüntüsü oluyor. Hatta yenilerini denememi istediniz ama yeni glossların içerisinde parlaklık yok gibi. Yani böyle sim sim o beğendiğimiz görüntü yok. İlkleri gibi daha doğrusu. O yüzden ben onları çok beğenmedim. Ama yani dene derseniz denerim. Ama ben sizin yerinizde olsam simli olanları alır, alırım. Çünkü onlar e, simli diyorum ama simli simli durmuyor. Komple bir parlaklık halinde görebiliyorsunuz. Bence onlar çok güzel. Bu arada o yeni çıkanların da fotoğrafını buraya koymaya çalışacağım. Ama ojeyi açamıyorum. Her zamanki pastel fırçasıdır diye düşünüyorum. Evet. Bu ilk katı çok iyi. Harika bir rengi varmış ve yapısı o kadar güzel ki pastelin ojelerini çok beğeniyorum. Bakar mısınız rengine? Çok güzel. Eğer böyle renkleri seviyorsanız harika. Evet, gelelim gloss'a. Bence yeteri kadar beklediğimizi düşünüyorum. Çünkü öyle bir etkisi olsaydı olurdu. <laughs> Yani e, pek dolgunlaştırıcı etkisi yok. Ama güzel duruyor. Sanırım tüm ürünleri denedik. Şöyle bir baktım, denediğimiz bir şey kalmadı. Ben genel olarak bir yorumlamada bulunacağım. Ojeyi çok beğendim. Ojenin rengi, yapısı zaten çok güzel. Pastelin bu ojelerini ben çok beğeniyorum. Bunun dışında gelelim kaş wax'ına. Ben kaş wax'ını çok beğendim. Gün sonuna kadar ben hani bu makyajımı tutacağım. Hem eyeliner'la alakalı yorumları hem de e, kaş wax'ıyla alakalı yorumlarımı sizinle paylaşırım. Yorumlar kısmında. Ay ne kadar çok yorumlar dedim ama anladınız beni. Ben çok beğendim çünkü ya hiçbir şekilde kaşımda hiçbir şey yok gibi. Asla bir ağırlık yok. Beyaz bir kalıntı vesaire zaten olmadı ama fırça temizdi. Fırçamı da temiz tutarak bundan sonra muhtemelen kullanırım diye düşündüm. Bir tık fiyat olarak hani yüksek gibi görünse de aslında çantaya atmak için çok uygun. Ben sanırım bu ürünü beğendim. Eyeliner'a gelirsek eyeliner durdukça acayip derecede koyulaşıyor. Ama güzel mi? Bence çok güzel. Kahverengi bir rimelle de çok güzel olabilir. Ben eyeliner'ı beğendim. Eğer güzel bir şekilde eyeliner çekebiliyorsanız bence siz de çok beğenirsiniz. Çok güzel bir eyeliner. Rengini gerçekten çok sevdim.
E, dudak parlatıcısına gelirsek dolgunlaştırıcı etkisi yok gördüğünüz gibi. Çok fazla da yanmıyor. Ama ben ışıltılarını, parlaklığını açıkçası beğendim. Çok böyle yapış yapış, hani kötü bir yapışkan his yok. Normal bir gloss yapışkanlığında. Gayet güzel. Ama derseniz ki e, yani pastelin dolgunlaştırıcı gloss'u mu, Beaulis mi? Kesinlikle pastel. Fiyat farkı da aralarında yok. Birisi elli yedi lira diye hatırlıyorum. Pastel elli yedi lira diye hatırlıyorum. Ben onu çok beğendim. Yani onda hakikaten böyle bir tık dolgunlaştırma etkisi var. Çünkü çok fazla yakıyor ve cam gibi görünüyor. Bu da e, hafif, yani hani tabii ki çok hafif değil kamerada göründüğü gibi ama pastele göre ben birazcık daha şey buldum, yani parlaklık etkisini az buldum. Ama yine de beğendiğimi söyleyebilirim. Gayet güzel. Ama böyle çok yanıp da hani dudak dolgunlaştırıcı etkisi var mı? Hiç yok. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.